A K P'li meclis üyeleri böyle tipli gibi konuşuyorlar neredeyse yani. Bırak C H P'liyi tipli gibi konuşuyorlar neredeyse. Sanki kendileri emekçiler için cehenneme çevirmemiş bu ülkeyi yirmi beş yılda gibi rahat rahat da konuşabiliyorlar. Bu çok uzun yıllar sonra İzmir'deki C H P seçmeninin tercihinden utanmak durumunda kaldığı bir dönem yaşamamız nedeniyle böyle. O yüzden ben bu döneme fetret devri diyorum. Şimdi bunu şöyle anlayanlar oluyor. İzmir'i C H P kaybetsin, A K P mi kazansın demeye getiriyor. Ya İzmir'i C H P kaybetmez. Ege Max yayında söylemiştim. C H P kaybetmez ama Cemil Tugay ister C H P'den, ister A K P'den, ister M H P'den aday olsun. Hatta üçünün ortak adayı olsun, Cemil Tugay kazanamaz. Geçti bu. Çünkü İzmirli seçmen, bilinçli seçmen, politik seçmen, İzmir Büyükşehir Belediyesi personeli ve ailesi de bilinçli, politik. Şimdi gün sayıyorlar. Gün sayıyorlar şu üç buçuk yıl nasıl bitecek, nasıl kazasız belasız acaba geçebilir diye. Bırak işçileri, bak çok açık söyleyeyim. Cemil Tugay'a yakın bürokratlar gün sayıyor. Bezdiler bezdi, illallah ediyorlar. C H P'li ilçe belediye başkanları bezdiler. Ya biz niye bu dönem ilçe belediye başkanı olduk? Zaten silkelemeydi, sıkıntılardı, ekonomik sorunlardı derken bir de kaptan diye başımıza konulanla geçinemiyoruz. Onun egolarıyla uğraşıyoruz. Bu dönem belediye başkanı olmanın keyfi yok diyorlar. Milletvekilleri bak görüyorsun işte. Bir tanesi gelip işçinin yanına gittiğinde alkışlamak durumunda kalıyoruz. Alkışlıyoruz ya niye? Ya korkudan kimse konuşamaz hale geliyor. Şimdi bunu deyince de şey anlıyorlar. Cemil Tugay'a çok büyük güç yüklemişim. Yok yok değil. Defi bela şeklinde yaklaştığı için birçok kişi aman benden uzak dursun da ne yaparsa yapsın diye yaklaştığı için dönüp dolaşıp geliyoruz. Çeyrek asırdır memlekette emekçiliğe hayatı zindan eden A K P, çeyrek asırdır C H P'nin yönettiği kent İzmir'de bir anda emek savunucusu gibi ortaya çıkmaya yeltenebiliyor, cüret edebiliyor. Buradan onlara ekmek çıkmaz ama bu cüreti verenlerin de bir şapkayı önüne koyup düşünmesi gerekir.